Cemal, Sultan ve Yunus'a ölen Kemal'i sormak için gittiğinde büyük bir belanın içine düşer. Sultan, Cemal'in kırmızı hap ile ilgili sorular sormaya başladığını görünce panikler. O hapların satıcısı olduğu ortaya çıkmasın diye Cemal'in çayına kırmızı haplardan atar. Hapın etkisindeki Cemal çevreye zarar vermeye başlar. Arabasını durdurduğu adamı feci şekilde döver ve ona ateş eder. Cemal kayıplara karışır. Ekip ise bu yaralanma olayını incelerken Cemal'in halini görürler. Ekip arkadaşları kayıplardaki Cemal'in suçu işledikten sonra yakalanmamak için ortadan kaybolduğunu düşünür. Sonra olayın ucu Sultan'a ulaşınca durumu anlarlar. Ekip hem Sultan'ın hem de Cemal'in peşine düşer. Hakan büyük bir kumpasın içindedir. Selim bir şantaj çetesinin elemanıdır. Beraber çalıştığı Cüneyt ile Hakan'ı eline düşürmek için yataktaki uygunsuz fotoğraflarını çekerler. Hakan'ın kendi paçalarını kurtarmak için kullanmak isterler ve ona şantaj yaparlar. Ucunun kendilerine ulaşacağı bildikleri bir cinayet dosyasını kapatması için Hakan'ı zorlarlar. Hakan dediklerini yapmazlarsa ellerindeki fotoğrafları başta Aylin olmak üzere Rıza Baba'ya göndermekle tehdit ederler. Hakan mecburen kabul eder. Fakat bir planı vardır. Tekin Gonca'nın ziyaretinden rahatsız olup olay çıkarır ve evi terk eder. Nazike'nin ve kardeşlerinin tüm ısrarlarına rağmen eve dönmemeye kararlıdır. Hüsnü sözünü dinlemeyen oğluna öfkelenir. Gonca'ya yaptığı saygısızlığı unutamıyordur. Gonca ile buluşup bu durumu açıklığa kavuşturur. Cemal ise uyuşturucunun etkisinden kurtulmak için kaldığı tedavi merkezindeki adam kaçırma olayını çözer. Tekin, arkadaşı Semih'in kuryelik teklifini kabul eder. Amacı para kazanmak olan Tekin, arkadaşının kirli işler yaptığını bilmez. Semih'in motorunu atladığı gibi çantayı belirlenen adrese doğru götürmeye başlar. Bu sırada sivil polisler onu durdurur. Tekin ne olduğunu anlamaz. Babasının ismini verdiği polisler onu bırakır. Fakat takip etmeye de devam ederler. Hüsnü'ye de olayı haber verirler. Tekin ise ne taşıdığını merak edip çantayı açınca içinde yüklü miktarda yabancı para olduğunu görür. Kendisini takip eden polislere çantayı verdiği sırada Hüsnü de gelir. Azarladığı Tekin'in hapse girmesine de engel olamaz. Tekin'deki adrese operasyon yapılır. Kara para aklayan çetenin başı bu sırada olay yerinden kaçar. Sonrasında ise Tekin'in izini bulan çete patronun adamları ile Tekin'i feci şekilde döverler. Tekin yerde hareketsiz yatmaktadır. Tekin kara para çetesinin patronu Muzaffer ve adamları tarafından dövüldükten sonra hastaneye kaldırılır. Durumu ciddidir. Bilinci kapalı olan Tekin büyük uğraşlarla hayata döndürülmeye çalışırken ailesi, Gonca ve ekibimiz ameliyathanenin kapısında endişeli bekleyişlerini sürdürür. İlk ameliyattan sonra bitkisel hayat riski bulunan Tekin yoğun bakım odasına kaldırılır. Bu sırada ikinci bir sıkıntı baş gösterir ve tekrar ameliyata alınır. Beynindeki kanama tekrarlamıştır. Hakan ise istifa edeceğini Rıza Baba'ya bu sırada bildirmiştir. Selin ise üvey babasının hastalığı yüzünden geçmişiyle tekrar yüz yüze kalır. Üvey kardeşinin babasının ameliyatı için ondan 10 bin lira para ister. Selin önce vermemeyi düşünür. Sonrasında yumuşak kalbi dayanmaz ve bankadan kredi çekerek parayı kardeşine teslim eder.
Hastaneden gelen telefon üzerine şok olur. Bu sırada Tekin'in komalık eden Muzaffer'in izi bulunur. Hakan da ekip arkadaşlarıyla operasyona katılır. Odasına çağıran Rıza Baba istifasını veren Hakan'a operasyona katıldığı için fırça çeker ve Hakan'ı şaşırtan bir karar verir.